Canlarım benim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. kırklı T Y T Fizik branş denemelerimizin altıncısının çözümlerine geldik. İçerisinde gerçekten çok güzel sorular var. Özellikle üçüncü soruda sizler hata yapmış olabilirsiniz. Bu gayet normal soru. Bayağı bir zorlayıcı sorulardan bir tanesiydi. Şimdi kanala abone olarak öğretmenine desteğini gösterdiysen çözümlere başlayalım. Aşağıda verilen birinci gözlemde pile bağlanmış lambaya ait bir nicelik, ikinci gözlemde ise hareket eden arabaya ve ortama ait nicelikler ölçülüyor. Buna göre gözlemler ve ölçülen niceliklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde soruluyor. Birinci gözlemde kullanılan ölçme aracı skaler bir niceliği ölçmektedir. Şimdi voltmetre potansiyel farkı ölçer. Peki potansiyel fark yönü var mı? Yani kuzey yönünde, doğu yönünde ya da batı yönünde diyor muyuz? Demiyoruz. O yüzden potansiyel fark gerçekten de skaler bir niceliktir. Eğer burada bir ampermetre olsaydı o zaman da akımı ölçerdik. Akımın da yine bir yönü yoktur. Yani akım artıdan eksiye doğru gider diyoruz ama bizim kastettiğimiz yön o değil. Yani kuzey ya da güney gibi sabit bir yönü yok. O yüzden de akım da skaler bir niceliktir. Hatta kısa muz dediğimiz temel niceliklerin tamamı yönü olmayan skaler niceliklerdir. Bu doğru. İkinci gözlemde ölçülen niceliklerden araba için olanı türetilmiştir. Arabada neyi ölçüyor? Sürati ölçüyor. Peki burada sürat var mı? Hayır, yok. Bu ne? Sıcaklık. Yani sürat kısa muzun içerisinde olmadığı için temel bir büyüklük değil, yani türetilmiş. İkinci gözlemde ölçülen niceliklerden ortam için olanı temel niceliktir. Ortamın sıcaklığını ölçüyor. Sıcaklık temel bir niceliktir. Ama deseydi ki uluslararası birim sistemine uygun mu birimi? Hayır. Çünkü sıcaklığın S I'deki biriminin Kelvin olması gerekiyordu. Ama sıcaklık temel midir? Evet, temeldir. Sorumuzun cevabı bir, iki, üç. Sürtünmeli yatay düzlem üzerinde durmakta olan cisme etkeden sürtünme kuvvetinin yatay kuvvete bağlı grafiği veriliyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Statik sürtünme kuvveti ile kinetik sürtünme kuvvetini ayırt etmemizi sağlayacak güzel bir soru. Statik sürtünme kuvveti durgun cisimlere etkeden sürtünme kuvvetidir. Kinetik sürtünme kuvveti ise hareket halindeki cisimlere etkeden sürtünme kuvvetidir. Peki ne zaman statik, ne zaman kinetik etki eder? Şimdi soru bize statik sürtünme katsayısını diyelim ki sıfır virgül beş olarak verdi. Kinetik sürtünmeyi de sıfır nokta dört olarak verdi. Bizim ilk işimiz sürtünme kuvvetlerini hesaplamak. Yani ikisi için de K çarpı N bağıntısını kullanıp hesaplıyoruz. Mesela bu cismin kütlesi beş kilogram. Yer çekimi de diyelim on metre bölü saniye kare olarak verildi. Şimdi buradan cismin ağırlığını ne bulacağız? beş kere ondan elli. Zeminin de normal kuvvetini yukarı doğru elli olarak bulacağız. Ve getirip burada yerine koyacağız. Yani beş bölü on ile elliyi çarpıp buradan yirmi beşi bulacağız. Ve aynı şekilde dört bölü on ile elliyi çarpıp buradan da yirmiyi bulacağız. Bunun anlamı şu. Bu cismi harekete geçirebilmek için statik sürtünme kuvvetini yenmen gerekiyor. Yani yirmi beşi geçersen bu cisim harekete geçer. Harekete geçerse etkeden sürtünme kuvveti artık yirmi olur.
Yani sen bu cisme diyelim ki beş Newton'luk bir kuvvet uyguladın. Statik sürtünme kuvveti diyor ki beni geçemedin. O yüzden bu cisim harekete geçmez. Harekete geçmemesi ne demek? Ben de sana karşılık olarak beş ile yanıt veririm. Yani sen burada beş Newton'luk bir kuvvet uyguladığında bu da sana beş ile yanıt veriyor. Yani harekete geçmiyor. Eğer sen on beşlik bir kuvvet uygularsan bakıyorsun ki yirmi beşi geçti mi? Yok, geçmedi. O zaman bu da sana hala yanıt vermeye devam ediyor. Yani on beşe karşılık da sana on beş ile yanıt veriyor. yirmi uygularsan yirmi derken en son yirmi beş. Yani sen buna yirmi beş uyguladığında hala bu sana yirmi beş ile yanıt veriyor ve son nokta. Çünkü statik sürtünme kuvvetinin sonuçta bir maksimum değeri var. İşte o son nokta P noktasıdır. Yani P noktasında hala bu cisim hareket etmiyor, hala statik. Ama P noktasından sonra sen bu cisme daha büyük bir kuvvet uyguluyorsun. Yani yirmi beş değil, örnek veriyorum otuz beş uyguluyorsun. Artık statik diyor ki beni yendin, yani ben cismi durduramam. Artık bu cisim harekete geçer. Çünkü benim maksimum değerim yirmi beşti. Sen bana otuz beş uyguladın. O yüzden harekete geçti artık. Bu cisim harekete geçtiği anda etkeden sürtünme kuvvetine de biz kinetik sürtünme kuvveti diyoruz ve onun sabit bir değeri vardır. Yani o burası otuz beş olsa da yirmidir. Burası elli beş olsa da bu yirmidir. O yüzden buradaki K ve P bölgeleri arasında, yani bizim uyguladığımız kuvvete karşılık olarak verilen kısımda statik sürtünme vardır. Ama P noktasından sonra, yani şu bölgede artık bu cisim harekete geçtiği için kinetik sürtünme kuvveti etkilidir diyeceğiz. M noktasında cisme etkeden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetidir. Bakıyorum M noktası henüz harekete geçmediğim bir yer, yani statik demesi gerekiyordu. M R noktalarında cismin ivmeleri eşittir diyor. Şimdi baktığımızda M noktası bizim harekete geçmediğimiz bir noktaydı. Yani bizim ivme diye bir şeyimiz yok. Cisim henüz harekete geçmedi. P noktasından sonra harekete geçti. Dolayısıyla M noktasındayken harekete geçmeyen bir cismin ivmesi nedir? Sıfırdır. Yani hızlanma yavaşlama yok ki, cisim öylece duruyor. Ama R noktasında bu cisim artık hareket halinde, çünkü kinetik diyorsun. Yani harekete geçti. Dolayısıyla mesela sen otuz beşte çektin, o da yirmi idi. O zaman F net eşittir M A diyorsun. Yani işte otuz beşten yirmiyi çıkartıyorsun, on beş kalıyor. Cismin kütlesine de beş demiştim ve sen buradan diyorsun ki ivme üç metre bölü saniye karedir diyorsun. Yani birisi üçgen, birisi sıfır. Dolayısıyla bunlar eşit falan değil. R noktasında cisim ivmeli hareket yapmaktadır. Bakıyorsun kinetik diyor, yani hareket halinde, yani ivmeli hareket yapıyor. Hatta ivmesini de bulmuştuk. Cevabımız yalnız üç, C şıkkı.
Ve geldik üçüncü soruya. Bu denemenin en zorlayıcı sorularından bir tanesiydi. Bakalım ne diyor? Isıca yalıtılmış ortamda X maddesi kullanılarak yapılmış olan dört santigrat sıcaklıktaki kabın tamamı şekildeki gibi dört santigrat sıcaklıktaki su ile dolduruluyor. X maddesi ve suyun hacimlerinin sıcaklıklarına bağlı değişim grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi baktığımızda dört santigrat sıcaklıktaki bir kap olduğunu özellikle vurguluyor ve içindeki suyun da dört santigrat olduğunu söylüyor. Şimdi hacim ve sıcaklık grafiğine baktığımda dört santigratlık sıcaklık değerinde ikisinin de hacimleri kesişiyor. Yani X maddesinin hacmi ne kadar ise buradaki suyun da hacmi o kadar. Ben diyelim ikisine de V dedim. Şu anda bunun da hacmi V kadar, bu da V kadar, içine tam sığmış durumda. Sistemin sıcaklığı azaltılırsa su taşar diyor. Sıcaklık azaldıkça suyun hacminin giderek arttığını görüyorsun. Yani örnek veriyorum, sıfır dereceye kadar biz geldik. sıfır derecede suyun hacmi burada, yani V'den daha büyük. Ama X maddesinin sıfır derecedeyken hacmi V'den daha küçük. Yani bir tanesi kap dediğimiz sıfır nokta sekiz V'ye iniyor. V'den az oluyor. Ama su dediğimiz ne oluyor? sıfır dereceye geldi mi buraya geliyor. Yani V'nin üzerine çıkıyor. Diyelim bir nokta iki V oluyor. Artık bu su bu kabın içerisine sığar mı? Sığmaz. O yüzden taşar. Sistemin sıcaklığı arttırılırsa su taşmaz diyor. Hemen bakıyorum. Sıcaklık arttırıldığında ne oluyor? Mesela ben bu noktaya geldim. Yani on dereceye geldim. Bakıyorum ki X maddesi, yani zaten kabımız X maddesinden yapıldı. Yani bu kabı temsil ediyor. Şimdi kabın hacmi buraya gelmiş iken buradaki suyun hacmine baktığımızda on derecedeyken suyun hacmi burada. Yani suyun hacmi kabın hacminden çok daha fazla. O yüzden yine su taşacak ama taşmaz diyor. Sistemin sıcaklığındaki değişim suyun taşmasına sebep olmaz. Hayır, olur. Yani burada da su taştı, burada da su taştı. Yani bu da yanlış oluyor. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir A şıkkı. Ağırlıkları on Newton büyüklüğünde olan küp biçimindeki K L M cisimlerinin su dolu kaplara bırakıldıklarında cisimlerin alt ve üst yüzeylerine etki eden sıvı basınç kuvvetleri aşağıdaki tabloda veriliyor. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki bana soruluyor. Şimdi kaldırma kuvveti dediğimiz şey aslında sıvının cisme uyguladığı basınç kuvvetlerinin bileşkesidir. Yani vektörel olarak topladığında sen kaldırma kuvvetini bulursun. Bu da matematiksel modelinin ispatına giriyor. Hemen hızlıca bunu yapalım. Şimdi cismimiz zaten küp biçimindeydi. Yani her yerine böyle S diyorum alanlarına. Peki sıvıların basınç kuvveti neydi? H çarpı D çarpı G çarpı S şeklindeydi. Şimdi baktığımızda buradaki F bir ile F ikinin birebir aynı büyüklükte olduğunu anlıyorum. Çünkü F birin derinliği ne kadarsa F ikinin derinliği de o kadar. Yani bunların H'ları aynı. Sıvılar yani öz kütleler aynı, yer çekimi aynı ve çarpacağımız tabanlar yani S'ler de aynı.
O yüzden ben diyorum ki F bir ile F iki zaten birbirini dengeler. Bunları almana gerek yok. Şimdi bu cismin alt tarafına etkeden basınç kuvveti, yani bana F üçü söyleyin dediğimde derinliğine bakıyorsun. Buradan buraya kadar olan derinlik iki H. Hemen yazıyorum iki H çarpı D sıvı çarpı G çarpı S. Peki F dördü söyleyin dediğimde H çarpı, çünkü yüksekliğinin buranın H olduğunu görüyorsun. D sıvı çarpı G çarpı S. Bunlar aynı mı? Değil. Kim büyük? F üç. O zaman F üç büyük olduğu için zaten yanlar birbirini dengeledi. O zaman yukarı doğru F üç eksi F dört kadarlık bir kuvvet var. İşte biz bu kuvvete kaldırma kuvveti ismini veriyoruz. Yani burada yapalım. F üçten F dördü çıkartalım. ikiden bir çıkarsa bir kalıyor. Demek ki bunun sonucu H çarpı D çarpı G çarpı S ve biz buna diyoruz ki kaldırma kuvveti. Şimdi bazıları diyecek ki ya hocam bu kaldırma kuvvetinin formülüne benzemiyor. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G değil miydi? Aslında bu onun aynısı. Çünkü küp biçimindeki bir cismin taban alanı ile yüksekliğini çarptığınızda, yani bununla bunun çarpımı zaten onun hacmini veriyor. Yani buradaki H ve S'yi silip yerine V yazabiliyorsun. Bu ikisinin yerine V yazdığında ne oluyor? V batan çarpı geriye bu ikisi kalıyor. Yani D sıvı çarpı G. İşte size kaldırma kuvveti. Şimdi üç tane kabımız var. Cisimleri burada tek tek hemen hızlıca inceleyeceğim. Diyor ki K cismini ben sıvıya bıraktığımda alt kısmını etkeden e, basınç kuvveti yirmi, üstü etkeden on. Şimdi alt kısımdan üst kısmı çıkarttığımda, yani şu işlemi, hani F üç eksi F dört yapıyorum ya. İşte bu işlemi yaptığımda ben kaldırma kuvvetini buluyorum. Hadi bulalım. yirmiden on çıktı on. İşte bu şu demek. Kaldırma kuvveti on demek. Buna geliyorum, ondan beşi çıkarttım. Kaldırma kuvveti beş demek. Buna geliyorum, otuzdan yirmiyi çıkarttım. Kaldırma kuvveti on demek. Şimdi birinci kap için yapıyorum. Bu cismin ağırlığı zaten ondu. Yani şöyle aşağı doğru ağırlığını gösterdiğimde kaldırma kuvveti yukarı doğru on. Dolayısıyla bu cisim sıvının içerisinde askıda kalmış durumdadır. Yani K'nın öz kütlesiyle suyun öz kütlesi birbirine eşittir. Hocam bu cisim yüzemez miydi? Yani sonuçta aşağı on yukarı on. Yani biz bunu kaldırabiliyoruz. Yani yüzen bir cisme de böyle yapabilirdim. Ama sana diyor ki alt yüzeyine etkeden basınç kuvveti ve üst yüzeyine etkeden basınç kuvveti. Yani bu cismin bir kısmı suyun dışında olsa üst kısmına etkeden sıvı basınç kuvveti diye bir şey olmaz. Yani bunların hepsi suya daldırılmış durumda. Geliyorum L'ye. Yani L'nin kaldırma kuvveti beş. Ama ağırlığı ondu. Yani ben onu kaldıramamışım. Demek ki o kabın dibine batmış. Yani şöyle göstermek istiyorum sana. Bu kabın dibine oturmuştur. Yani aşağı doğru ağırlığı ondur. Yukarı doğru kaldırma kuvveti zaten beş. Bir de kabın tabanından destek, yani tepki kuvveti vardır. O da beştir. Dolayısıyla beş beş daha onu veriyor. Yani bu yine dengede ama kabın dibine oturmuş dengede. Cismin kabın dibine oturması cismin öz kütlesinin sıvıdan daha büyük olması anlamına geliyor.
Yani L'nin öz kütlesi sudan daha büyük. Geldim M'ye, yine onla karşılaşıyorum. Demek ki bu da yine şöyle yukarı doğru kaldırma kuvveti on oluyor. Yani bu alttan üstü çıkarttığımda, bileşkesini aldığımda yukarı on benim için kaldırma kuvveti. Cismin ağırlığı da on ve başka bir şey gerek kalıyor mu? Yani zeminin tepkisine falan gerek kalıyor mu? Kalmıyor. O yüzden bu cisim de yine askıdadır. Yüzme gibi bir ihtimal dediğim gibi yok. Çünkü cismin üst yüzeyine de sıvı basınç kuvveti uyguluyorsa cisim suya dalmış durumda ve askıda kaldığı için de M'nin öz kütlesi de sıvıya eşit. Dolayısıyla K ve M sıvıya eşit, L ise sıvıdan büyük, yani L en büyük. Cevabımız B şıkkı. Fizik laboratuvarında yapılan bir deneyde boyutları aynı olan iletken K ve L cisimlerinden K cismi dış bir etkiyle artı on kulomb kadar yüklenirken L cismi de eksi bir kulomb kadar yükleniyor. Daha sonra cisimler birbirlerini etkileyebilecek konuma getiriliyor. K ve L cisimlerinin birbirine uyguladıkları kuvvetlerin temsili modeli hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi yüklü cisimler ya da mıknatıslar, boyutları ya da yükleri ne olursa olsun hiçbir önemi yok. Bunlar etki tepki kuvvetidir. Yani burada diyelim devasal bir mıknatıs var. Burada da diyelim küçücük bir mıknatıs var. Ben diyeceğim ki bu N bu S'yi kendine doğru ne kadar çekiyorsa bu S de bu N'yi kendine doğru o kadar çeker. Yani etki tepki kuvvetlerinin yönleri zıt ama büyüklükleri aynı. Mesela ben buna ne dedim? İşte artı on kulomb dedim. Diğerine ne dedim? Diyelim eksi bir kulomb dedim. Bak boyutları farklı da olabilir. Önemli değil. Ben diyeceğim ki bu bunu, şimdi biri artı biri eksi çekecek. Bu bunu ne kadar çekiyorsa bu da onu o kadar çeker. Yani şöyle bir şey yok. Büyük olan çok çeker ya da işte küçük olan az çeker. Böyle bir şey yok. İkisi de birbirini çekecek ve aynı büyüklükte çekmesi lazım. Cevabımız B şıkkı. Odak uzaklıkları sırasıyla F ve iki F olan camdan yapılmış ince kenarlı mercek ve çukur ayna. Yani bunun odak uzaklığının F olduğunu, bunun odak uzaklığının iki F olduğunu söylüyor. Bak bu çok önemli. Yani bu ayrıntıyı kaçırdığında soru yanlış oluyor. Çakışacak şekilde konumlandırılmıştır. Daha sonra ışık yayan bir lamba ince kenarlı merceğin soluna şekildeki gibi sarkıtılıyor. Buna göre lambanın sistemdeki son görüntüsünün merceğe göre konumu ve görüntünün türü aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bir cismin görüntüsünü bulabilmek için cisimden en az iki tane ışın gönderilir. Işınların kendileri kesişiyorsa görüntü gerçek, uzantıları kesişiyorsa görüntü sanaldır. Şimdi ben buradan bir tane ışın gönderdim. İnce kenarlı merceğin odak uzaklığı F olduğuna göre ben iki F'ten gönderdiysem bu nereye gider? iki F'e gider. Bu zaten özel bir ışın. Şimdi çukur aynaya geldiğimizde bu ışın çukur aynaya nereden geliyor? iki F'ten. Eğer sen bir an dalgınlığınla iki F noktasını merkez noktası gibi düşünüp bu ışın dik gelmiştir dersen soru gider. Çünkü burası merkez değil. Soru bize en başta dedi ki bunun odak uzaklığı iki F.
Yani burası çukur aynanın odağı. Yani iki F uzaklık çukur aynanın odağı. Odağından gelen bir ışın asal eksene tabii ki de paralel gider ve ince kenarlı merceğe paralel gelen bir ışın da ince kenarlı merceğin odağından geçer. Odağı neresi bunun? bir F. Yani bunun bir F, bak burası odağı. O yüzden buradan geçer. Bu benim bir numaralı ışınım olsun. Şimdi renk değiştireceğim ve iki numaralı ışını da göndereceğim. Mesela iki numaralı ışını da nereden göndereyim? Diyelim ki merkezden göndereyim. Yani optik merkeze gelen ışık zaten kırılmaya uğramadan doğrudan geçiyor. Buradan da geçiyor. Aynaya çarptığı anda zaten buraya dik bir şekilde çarptığı için tekrar kendi üzerinden geri dönüyor. Yani aynı yolu izleyerek tekrar buradan geçiyor. Şimdi soruyorum sana. bir ve iki numaralı ışınların kendileri mi kesişti, uzantıları mı? Bizzat kendileri burada kesişti. İşte burada görüntü oluşur. Kendileri kesiştiği için de görüntü gerçektir. Yani merceğin solunda F kadar uzaklıkta ve gerçek. Şıkları inceliyorum. F kadar solunda ve gerçek. Direkt A şıkkı cevabımız oldu. Yatay ve düzgün yolda yalnızca kendi ışığıyla ilerlediği varsayılan arabanın şoförü şekil birdeki gibi kısa ve zayıf olan farları ile ilerlerken bir süre sonra arabanın uzun ve daha güçlü far ışıklarını açıyor. Far ışığı iki durumda da yol yüzeyi dışına düşmediğine göre, yani bütün ışık yola düştüğüne göre arabanın şoförü farlar üzerinde yaptığı değişiklikle niceliklerinden hangilerini arttırmıştır diyor. bir. Farların ışık şiddeti. Bize zaten dedi ki kısa farlar zayıf, uzun farlar ise daha güçlü ışık kaynağı dedi. Dolayısıyla ışığımız da sürekli yola düşüyor. Yani ben şöyle düşünebilirim. Burası benim yolum. Birinci durumda benim farlarım buradan geliyordu. Kısa far olduğu için daha yakın mesafeleri ışıtıyordu. Yani şu bölgeyi ışıtıyordu. İkinci durumda ben aynı farları açtım ama bu sefer uzunlarımı açtım. Uzunlarımı açtığım için bu sefer bu buraya değil de daha böyle nereye düştü? Bu da buraya düşmedi, o zaman değiştirelim sistemi. Şöyle şuradan diyelim şuraya kadar falan düştü. Böyle biraz uzatalım mevzuyu ama bütün hepsinin yola düştüğünü soru bana söylüyor. Şimdi birinci durumda zaten zayıf bir ışık kaynağı olduğunu burada söyledi. İkinci durumda daha güçlü olduğunu söyledi. Yani birinci fardan çıkan ışın sayısı, foton sayısı daha az. Hani temsili olarak dört tane yapıyorum anlayalım diye. İkinci kaynaktan çıkan ışın sayısı, yani foton sayısı çok daha fazla. Yani böyle bir sürü ışık çıktığını düşünün. Yüzlerce, milyonlarca zaten var da hani biz böyle anlatabilelim diye fazla abartmıyoruz. Haliyle birinci kaynağın ışık şiddeti ikinci kaynaktan zayıftır. Yani uzunlara geçtiğimizde ışık şiddeti kesinlikle arttı. Yoldan geçen toplam ışık akısı. Şimdi bir yüzeyden geçen ışık akısı yüzeye çarpan foton sayısıyla orantılıdır. Yani oradan geçen ışık miktarıyla orantılıdır.
Birinci durumda yoldan geçen ışık miktarı bu kadardı. İkinci durumda yoldan geçen ışık miktarı çok daha fazla oldu. Çünkü çok daha fazla foton geliyor. O yüzden ışık akısı da arttı diyebiliyorum. Yani kaynak güçlendi. Birim zamanda etrafa daha fazla ışık saçtı. Zaten ışık akısında da yüzeyden geçen ışık sayısı, foton sayısı artıyorsa artıyor. O yüzden bu da doğru. Far camı üzerindeki bir noktanın aydınlanma şiddeti. Şimdi far camı burada olsun. Bizim farlarımız, ışık kaynağımız da burada olsun. Diyelim bu noktadaki aydınlanma şiddetini ben inceliyorum. Ne yapacağım? Buradan buraya olan mesafeye de D dersem, buna da I bir diyorum. Birinci durumda I bir bölü D kare iken, yani aydınlanma şiddetim. İkinci durumda ben uzunları yaktığımda burası artık I iki oluyor. Yani daha güçlü bir kaynak ve benim aydınlanma şiddetim bu sefer de I iki bölü D kare oluyor. Yani mesafeler aynı çünkü aynı noktadan bahsediyorum. Ama bu sefer ne oldu? I bir I ikiden daha zayıf. Yani I iki güçlü, o yüzden E iki de büyük. Yani aydınlanma şiddeti de birinci duruma göre artmış oldu. Cevabımız E şıkkı. Şimdi analizlere geçelim. Şöyle soruların cevaplarını, işte seviyelerini, hangi kazanımlara ait olduklarını bir görelim. Şimdi bu deneme ÖSYM seviyesinin bir tık üstünde deneme diyebilirim. Çünkü hem üçüncü soru hem de dördüncü soru gerçekten bizleri zorlayan seçici sorulardan iki tanesiydi diyebiliyoruz. Deneme içerisinde hani beni dinlemeden önce soruları çözüyorsunuz ya. Eğer böyle arka arkaya birkaç deneme boyunca aynı konudan hata yapıyorsan mutlaka Check-up Fizik kampımdaki o konuyla ilgili videoyu izle ya da T Y T kampındaki o konuyla ilgili kısmı izle. Bir de ben sana burada soru önerileri veriyorum. Bunlar benim T Y T Fizik soru bankamdaki sorular. Hani soru bankası sende yoksa bile oynatma listesinden gidip o bölümdeki, o testteki o soruyu tekrar çözmen lazım. Yani buradaki sorunun eş değeri gibi düşünebilirsin. Aynı kazanıma ait başka bir soru. Hani buradaki amaç bir eksiğini daha güzel bir şekilde kapatabilmek. Başka da bir şey değil canlarım. Dolayısıyla altıncı denemenin de burada sonuna geldik. Kanala abone değilsen abone olarak, bildirimlerin açık değilse onları da aç. Çünkü ne zaman video atacağımız belli olmuyor arkadaşlar. Bazen akşam sekizde, bazen sabah onda atıyorum. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.